Çox bel sürətdə indiyik, kimləcə istir eləyə bilər, amma sizin ruhumuz məsəl belə belə eləməyə müsait deyil. Mağlı sürətləndikcə nə birdik? Addım aralığı məsafəsi qısalır. Yəni bu deyil. Belə bir şey yoxdur. Belə mənaları zərif deyə bilərsiz. gördünüz mü? Mahnı bir anda dayandıysa durup gözlemi ya da böyle böyle elemi. Durup Böyle sonra. Ele bil ki, bakın elimde bir çubuğu var. Bak, bir, iki. Vurup yani açmıram. Darağın ucu bakın. Vurdum, darağın ucu baba değişmiyor. Gördünüz mü? Böyle olur. Vurdum vurdum. vurdum, vurdum. Vurdum, vurdum. Bilekler oynasın böyle bir şey olmasın. Beli olan da vücut da oynuyor ve boş durmaz. Ayaklar. Gördünüz mü? Vurdum. Tık, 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 tık. Dirsek biraz geri gelebilir. Var. gördünüz. Demek istediğinizi edebilirsiniz. You, you.